Herkese selam millet. Bugün sizlerle birlikte yemek yapacağız. İlk önce bir odunuzu alın veya balık ürünü ve şeylerini alın. Balık ve ürünlerini aldıktan sonra da ocağa doğru gidin. Ocağa gittikten sonra ilk önce balığı koyun ve sonra da odunu koyabilirsiniz. Bu durum fark etmez. Ve pişmesini bekleyiniz. Su içinde sadece bir kova, bir de kap, yani su kabı. Su kabını aldıktan sonra da denize doğru gidin ve içinden su alınız. Suyu aldıktan sonra su aletinin içine suyu boşaltın. Ben burada sadece su aletini boşaltamadığım için, dolu olduğu için size göstermek için hemen yaptım. Suyu boşaltınız ve içine kabı koyunuz. Kabı koyduktan sonra da kabı koyduktan sonra da içine odun koyunuz ve pişmesini bekleyiniz. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler.
Fight!